Değerli sporcu velim merhaba, ben Enver Yılmaz. İzmir Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü Spor Faaliyetleri Biriminde şef vekili olarak görev yapıyorum. Aynı zamanda da Türkiye Olimpik Hazırlık Merkezi İzmir Koordinatörlüğü'nde mentörlük ve sporcu koçluğu yapmaktayım. Bu videoyu senin için çekme amacım, davranışlarıyla, eylemleriyle, söylemleriyle çocuğu üzerinde olumlu duygu oluşturan velilerden ve bu veli davranışlarından bahsetmek istiyorum. Veli, kendi çocuğu başta olmak üzere arkadaşlarına, rakibe, hakeme, antrenörlere karşı bu davranışları gerçekleştiriyor. Bu ortama şahit olan çocuk da olumlu olarak bunlardan etkileniyor ve birçok olumlu duygu olarak da bu çocuğa yansımış oluyor. Veli öncelikle çocuğunu dinliyor, yarıştırmıyor, kıyaslamıyor. Yarışma sonrası konuşmayı hemen başlatmakta ısrar etmiyor. Şüphesiz bir şekilde çocuğunu desteklediğini hissediyor. Ne olursa olsun onu takdir ettiğini, çocuğuyla gurur duyduğunu belirtiyor. Maç sonrası, yarışma sonrası konuşmayı çocuğunun başlatmasını bekliyor. Bu konuşmayı çocuğunun sevmiş olduğu bir etkinlikle birleştiriyor. Başka neler oldu, daha başka neler oldu tarzı sorulardan oluşan bir yaklaşım benimsiyor. Çocuğunu antrenörüyle velisi olarak kendisi arasında bırakacak bir tutumdan kaçınıyor. Çocuğuna, arkadaşlarına, antrenöre neler yapması gerektiğini söylemiyor. Çocuğunun arkadaşları da güzel bir hareket yaptığında onu belirtip tebrik ediyor. Hakeme karşı saygılı davranıyor. Rakibe karşı saygılı davranıyor. Oyunun kurallarına, hakemin kararlarına önem gösteriyor. Bunlara saygı duyuyor. Aynı şekilde rakibe de saygı duyuyor, saygı gösteriyor. Velisi bu şekilde davranan bir çocukta birçok olumlu duygu olarak bu yansıyor. Çocuk desteklendiğini, önemsendiğini, ailesinin kararlarını benimsediğini, kararlarına saygı duyduğunu hissediyor. Liderlik yönü gelişiyor, sosyallik yönü gelişiyor. Huzurlu, mutlu bir yapıya sahip oluyor. Aynı zamanda veli bu tarz davranışlarıyla çocuğunun dengeli bir kişiliğe kavuşmasına da sağlamış oluyor.
Çocuğunuz sizin için çok değerli, çok kıymetli. Aynı zamanda ülkemiz için, geleceğimiz için de bir o kadar değerli ve kıymetli. Genel anlamda hepimiz için, bizim için çok değerli ve kıymetli. Evde olduğumuz bugünlerde gerek çocuğumuzun bugünlerden önceki yarışma ve antrenmanlarını değerlendirirken, gerek evde yapılan etkinliklerden sonra ya da bugünler bittikten sonra yine çocuğumuzu izlemek için gittiğimiz yarışmada antrenmandan sonra yapacağımız değerlendirmelerde güvenilir bir bağ kurmaya, destek sağlamaya, kısa ve öz yönlendirmelerde bulunmaya özen göstermeliyiz. Çocuğumuz bu performansları sergiledikten sonra elinden geleni yaptın mı? Keyif aldın mı? Neler öğrendin? Sorularını sormaya yine büyük önem göstermeliyiz. Ayrıca veli olarak bu bilgileri de göz önünde bulundurup bundan sonraki çocuğumun antrenmanlarında, yarışmalarından sonra çocuğum başta olmak üzere çocuğumun arkadaşlarını, antrenörü duygusal olarak beslemeliyim. Oyunu takdir etmeliyim. Oyunu, galibi değerler anlamında ön planda tutmalıyım. Yani emeği, çabayı her zaman takdir etmeliyim. Bugünler bitecek ve biz hayatımıza kaldığımız yerden daha güçlü bir şekilde çocuklarımız için, onların geleceği için devam edeceğiz. Beni sabırla sonuna kadar izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim değerli sporcu velim.